Zaman her şeyi siler ama sesler kalır. Elif eski eşyaları karıştırırken yıllardır kayıp olan bir cihaz bulur. Cihaz çalışmaz. Pili yıllar önce bitmiştir. Bir anlığına çocuk Elif ve babası bir parkta. Merhaba Elif'im. Eğer bu ses kaydını dinliyorsan, büyük ihtimalle artık yanında değilim. Biliyorum, zor bir durum ve belki de bu satırları duymak seni üzüyor. Ama bilmeni isterim ki, seni her zaman çok sevdim. Hayat bazen bizi ayırsa da, kalbim hep seninleydi ve olacak. Bu ses, seninle bağımızın bir parçası olsun diye. Ne zaman zorlanırsan, bunu dinle ve güç bul. Hayatın boyunca cesur ol, sevgiyle dolu ol. Seni çok özlüyorum, canım kızım. Kendine iyi bak. Kasetin yanına bırakılmış eski bir mendil veya mektup. Yıllardır duymadığı ses, Elif'in kalbindeki kilidi açar. Elif cihazı kalbine bastırır. Gözlerinde yaş, yüzünde bir tebessüm. Bazı sesler, zamanı aşıp kalbe ulaşır. Kaybolanın sesi, asla tamamen yok olmaz, sadece başka biçimde yaşar. Sesler sustuğunda bile, kalpte yankıları yaşamaya devam eder. Geçmişin sessiz melodileri, geleceğin umutlarına dokunur.